Bugün size herringbone tekniğiyle yaptığımız bir kolyenin kordonunun yapımını göstereceğim. Kordonumuz şöyle, üçgen boncuklar kullandık burada. Daha sonra da bir dahaki videomuzda bu yaprakların yapımını göstereceğiz. Ben üçgen boncuk kullandım. Miyuki'nin Triangle şu şekilde. İki tane boncuk alıyoruz. Aşağıya indiriyorum. İki boncuk aldım. Aşağıya indirdim. Alttaki boncuğumuzdan ters geçiyorum birinden. Şöyle biri üstte boşta kaldı. Tekrar iki boncuk alıyorum. Üstteki boşta kalan boncuğumun içinden ipimin olduğu taraftan dışa doğru çıkıyorum. Ve bir kare oluşuyor şu şekilde. İki boncuk alıyorum gene. Aşağı indiriyorum. Diğer karemin yanına yaklaştırıyorum. Altta kalan boncuğumun içinden ters, diğer kareyle bağlantı kurmadan ters geçiyorum. Herringbone başladığımız şeylerin tamamını bu şekilde başlıyoruz. Biz düz alanlarda da yuvarlaklarda da böyle başlıyoruz. İki boncuk aldım tekrar. Üstteki boncuktan ipimin olduğu yerden dışa doğru geçiyorum. İkinci karemiz oluştu. Şu şekilde. Birbirine yaklaştırıyoruz. İki boncuk alıyorum. Aşağıya çektim. Yaklaştırıyorum. Alttakinden ters geçiyorum. Şu şekilde. Tekrar yaklaştırdım. Arası açılıyor çünkü. İki boncuk alıyorum tekrar. Ve üsttekinden geçiyorum. Ben bugünkü kordonumuzu üçlü yapacağım. Bunu istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Şimdi üç tane karemiz oluştu. İlk karemizin altından ipimizin çıktığı yerden ters iki boncuktan yukarıya çıkıyoruz şu şekilde. Şöyle biraz dolandı ama şöyle açsam görünür mü? Evet, şu şekilde. Yukarı çıkıyorum. Şöyle. İki boncuk alıyorum.
Boncuğumuzun birinden aşağıya iniyorum. Ben tek ineceğim. Hemen bağlantı kurmamak için. Daha sonra tek boncuğumuzdan geçişimizi görün diye. Diğer karenin üstte kalan boncuğunun birinden tek yukarıya çıkıyorum. İki boncuk alıyorum. İpimin hemen karşısından aşağıya iniyorum. Gene tek iniyorum. Diğer karemin üstte kalan boncuğunun birinden hemen yanından yukarıya tek çıkıyorum. Üçüncü ikilimizi alıyoruz. İki boncuk aldım. Hemen önünden tek boncuktan aşağıya indim. Üçüncümüz sıranın bitişi olduğu için diğer karenin, artık kare değil tabi, diğer kare, karenin iki boncuğundan yukarıya çıkıyoruz. Şu şekilde. Geçtim. Artık yuvarlak tutmaya başlayabiliriz. Çünkü kordonumuzun ilk sıraları bitince hemen oluşuyor. İki boncuk aldım. Birleştirerek yapacağım. Hemen önünden boncuğun birinden aşağıya, diğer karşısındaki ikilinin aşağıdan yukarıya tek boncuktan geçiyorum. Tekrar iki boncuk alıyorum. Hemen önünden aşağıya, karşıdan tek boncuktan yukarıya çeviriyorum. İki boncuk alıyorum. Hemen önünden tek boncuktan aşağıya. Gene sıra bitimi olduğu için üçüncü geçişimiz aşağıdan iki boncuktan yukarıya karşıdan şu şekilde geçiyorum. Tekrar yapalım. İki boncuk alıyorum. Hemen önünden aşağıya ve karşısından tek boncuktan yukarıya. Şöyle. Bu spiral gibi dönmüyor çünkü sıraları aynı hizadan yukarıya çıktığımız için spiral gibi dönmesi için sayılarının şaşırtmalı olması gerekiyor. Tekrar iki boncuk aldım. Gene üçüncü geçişimiz ve bu geçişimizde karşıya gene iki boncuktan yukarı çıkarak şu şekilde oluyor.